Ve 16, 12-26 Ağustos tarihlerini ilgili belediyemiz etkinlik günü olarak ilgililerle paylaşıp ve devamında bir olumlu netice alınamayınca bu Expo ismini kullandıran uluslararası organizasyon şu kararı veriyor. Diyor ki ayın 12'si ile 26'sında sizin bu sözünü etmiş olduğunuz etkinlik gerçekleşmemiştir. Dolayısıyla bizden yeni bir etkinlik tarihi beklemeyiniz ve biz bu bize ait olan, telif hakları bize ait olan Expo isminin bir etkinlik için 2023 yılında kullanılmasına razı değiliz. Ve bunun hilafına bir davranış sergilenecek olur ise Dışişleri Bakanlığınız artı Cumhurbaşkanlığınız aracılığıyla gerekli girişimde bulunacağız diyor. Şimdi bizim de Kahramanmaraş'ta yine aklı erenler olarak yaptığımız değerlendirme şu. Her şeyden önce EXPO 2023 alanı şehrimiz için büyük bir kazanımdır. Orada yapılan tesisler at ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri misali hiçbirimizin sırtında mezara götüreceği şeyler değildir. Ama bu eserlerin böyle bir etkinlik çerçevesinde kullanılacak olması bizim bu organizasyonlarda daha büyük bir titizliği göstermemizi gerektiriyor. Ne demek istiyorum? Bugün bizim konaklama konusunda o ülkelerden gelecek hatırı sayılır misafirler, protokol diyelim bunlara, bunların bile kalabilecekleri konaklama tesisi konusunda ciddi problemlerimiz var. Artı Expo alanının hemen yanı başında bir konteyner kent var. Dolayısıyla bütün bunların hepsini düşünüp, örneğin bir 2024 yılının kendi aramızdaki değerlendirmeyi yine burada arz ediyorum, makul olabileceği yönünde bir görüşümüz oluştu. Ama biz bu görüşümüze rağmen 12 Şubat Belediye'mize tamam olur, bunu Cumhurbaşkanımız himayesine alacaksa Cumhurbaşkanlığımıza da bu konuda arzda bulunalım dedik. Himayeye de alındı ama bu uluslararası Expo'nun sahibi diyelim tırnak içerisinde olan organizasyon veya yapı bunun makul olmadığını 2024'e belki olabileceğini ifade ederek şimdilik bu süreci durdurmuş gözüküyor.